Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Lia ile birlikte PK XD oynuyoruz.
Ve oynarken işte birilerine pet değiştirmeye çalışacağız.
Hem pet değiştireceğiz, hem pet değiştireceğiz hem de ne yapacağız? Hem de para kazanacağız. Ama pet değiştirme daha çok yapacağız. Şimdi pet takas yerine gidelim. Orada pet değiştiriliyor çünkü.
Evet.
Ben en son video çekmeye çalıştığımda oraya gidilmemişti.
Gidelim.
Tabletim de kapanmıştı.
Şöyle kaykayım.
Video olmamıştı. Video da bitmişti yani.
Pet takas.
Çok akılsızca bir şey oldu.
Hadi ben girdim. İşte sıkılmayı videoyu durduruyor.
Girdim. Video duruldu. Evet arkadaşlar, Lia gidemedi hala. Ben ama gittim. Bir sürü dondurma varmış ama ben ayıcık takas yapacağım.
Arkadaşlar ben hiçbir şey yapamıyorum.
Arkadaşlar ben bugün ayıcık takas.
Şu an buradayız ama ben Sena'yı bulamıyorum.
Evet, ben Lia'yı bulamıyorum. Hadi Lia'nın yanına ışınlanalım.
Burada bir tane pet var arkadaşlar, söyleyeyim.
Hadi.
Sena şu an iki görüyorsunuz, bunu alacağım.
Işınlanalım. Bunu alacağım. Ben ne alacağım lan?
Hemen soralım.
Seninle ben alacağım.
Soruyorum ama ben.
Ben sordum bile.
Ben sordum.
Sana ne? O ayıcık ayıcık ayıcık. Ben buna da takas yapacağım. Ben buna iki sırlar ayıcığım var ya da iki waterfall ayıcığım var.
Ben sordum bile. Bana ver dedim. Bana vermek zorundasın, onu anladın mı?
Güneş ışığı ayıcığı diyorlar. İşte ben takas yapacağım bu kızla. Bana ayıcık ver.
Ver dedim.
Huysuz ayıcık. Neşeli ayıcık. Paylaşımcı ayıcık.
İstiyorum onu.
İstiyorum lan, bana ver.
Niye kabul etmiş? Ben şu bebeği sorayım. Zombi bebek. <laughs>
Arkadaşlar bakın, zombi bebek ağlıyor. Neyse arkadaşlar.
En azından
Burada olan herkes videomu izliyorsa lütfen.
arkadaşlar en azından benim globu oturabilen şeyim.
Arkadaşlar burada olan herkes videomu izliyorsa onlara selamlarımı yolluyorum. İzleyen kişilere de selamlarımı yolluyorum. Evet.
Yani söyleyeyim arkadaşlar. Aa, ben de pet değiştiriyorum. Bir dakika.
Lia seni farklı biri sandı.
Bu ne abicim?
Lan bu kız benimle pet değiştirmek istiyor.
Minik bir domuz mu?
Dur ben sana şunu vereyim, köpek balığı.
Minicik bir domuz. Hayır, kabul etmiyorum bunu. Ya arkadaşlar unuttum
Kaybaykuş verdi ya. Dur ben ona kıyamam. İki ayaklı Doberman vereyim ben.
Arkadaşlar tamam, ben yine şeyimi çağırdım. Çok büyüküm. Niye ben küçük gözüküyorum?
Çabuk geri dön. Lan bu aklını kaybetmiş. Neyse. Hoşça kal mı? Ne oluyor lan sana? Baby bana üzüldü, sinirlendi. Ya bebeke bir şey oluyor arkadaşlar.
Hangi bebek?
Neyse hiç pet takası yapamadım bugün.
Ben yapamadım.
Videoda yeni başlıyor zaten.
Cidden ben de.
İkinci bölümü de olacak. Sormanıza da gerek yok, tamam mı?
Ha.
İkinci bölümü olacak, sormayın lütfen. Tamam, anlaşıldı.
Arkadaşlar.
Aliye'ye az önce soran şey. Ayağım donuyor ya.
Ya. Niye kabul etmiyorsun ben?
Ben sana köpek balığı vereyim mi? Nadir almam lazım benim. Aynen, nadir bir pete ihtiyacım var.
Ben az önce ona sordum ya, bana çok kötü petler verdi işte. Minik domuzcuğunu verdi bana.
Kedi al. Al sana fakir kediyi vereyim.
Bırak onu. Hayır. Ya her şey hayır diyor bu. Ya kendi bu zengin sanıyor ya. Benim bir sürü ayıcığım var daha. Hiçbir şey yok kızım. Fakir o kız.
Hemen oturan blobumuz bir karşılayalım.
Kız ne dibine giriyor lan diyanın. Yanın dibine girmişsin sen.
Yo, ben gittim onun yanına.
Dibine girmişsin yani. Aa, zombi köpek. Ne yapayım ya?
Bak, bak. Kabul edeceğim arkadaşlar, sonra hayır diyeceğim.
Zombi serisini aç.
Hayır istemiyorum.
Ya videom.
<laughs>
Aha, videom kapandı sandım. Arkadaşlar ikimiz aynı video çekiyoruz şu an.
Ne olmuş yani umurumda mı?
Ha, ya bu kız karakter değiştiriyor. Ya hiç kimseden ayıcık yok ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey göstermem lazım.
Bu kıza soralım. Ayıcık var.
Arkadaşlar bakın, blobum uyuyor ama gözü kapalı. Uyandı, gözü açık.
Dili açık uyuyor ama bu.
Kapat.
Dili üşümüyor mu ya? Arkadaşlar.
Anladım bir de dili. Sen bir su iç.
Kız benimle pet değiştirmek istedi.
Sen su içmek mi istiyordun ya?
Huh. Sonunda biri istedi yani. Ama ben huysuz ayıcık alacağım. Bana ne huysuz ayıcık.
Sen su içmek mi istiyordun?
Ben huysuz ayıcık isterim.
Tamam.
Benim mavi ayıcık toplamam lazım. Safiye sana sor.
Arkadaşlar benim de mavi ayıcık toplamam lazım.
Mavi ayıcıklara ihtiyacım var. Çünkü en sevdiğim renk mavidir benim. Hatta huysuz ayıcığın şeyini bile aldım ya üstümü. Üstünü. Bu arada birlik ayıcığı bende vardı. Uyku ayıcığıyla değiştirdim. İyi etmiş miyim? Bence çok kötü ettim. Çünkü ben birlik ayıcığını en baştan istiyorum. Çok akılsızca bir seçimdi. Evet.
Ne ağlıyorsun fakir? Bakın fakir ağlıyor.
Aa, burada bir yarışma varmış. Hemen hemen.
Bakın fakir ağlıyor. Şimdi dilimle yollayacağım onu.
Bu ne şimdi? Böyle bomboş yürüyoruz.
Tamam az bet değiştiriyorum seninle.
Sıkıcı bir şey. Çok sıkıcı.
Hemen de kabul etti Allah'ım.
Arkadaşlar PK XD oynayanlar yorumları yazmayı unutmasın.
Ne diyor? Ne diyor acaba bu? Tipsizin teki petlerini veriyor sırf bunun için.
<laughs> Bir yerde olan peti veriyor ya.
Al sana. Al sana.
Ya sende olan peti veriyor kız. Ne dördü?
Al.
Ne dördü diyorsun boştan yere. Benim 4 ayıcığım vardır.
Al.
Evet. 4 tane ayıcığım var. Hatta 4'ten daha fazla ayıcığım var benim. Ama vermeyeceğim. Vermem. Aa, bende olan World Cat ayıcığını takıyor. Okuyamamış olabilirim. İngilizcem çok iyi değil. Kız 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 ne olur ne. Evet, ben pet değiştirmek istedi. Yes yes yes. Hemen. Hemen. Ne olur. Kıza lütfen diyeceğim.
Oturabilen ayıcık mı veriyor sana?
Evet lütfen diyeceğim. Ya vermiyor lan. Bu sen nereye yazdın? Yazamıyorum bile doğru düzgün.
Ayağım üşüdü arkadaşlar.
Klavyede yazamıyorum ya.
Bu klavye değil.
Sana ne?
Bu bir tane tablet, anladın mı?
Evet, tabletin klavyesinde şey yazmaya çıkıyor onlar. Klavye deniliyor ona herhalde. Yanlış demiş olabilirim.
Bak ben de o kıza soracağım.
Ne TV koyuyorsun lan Ponçik TV.
Oturabilen blob'u vereceğim.
Ama YouTuber olabilir neyse. Selamlarımı Diyorum Ponçik TV'ye.
Vereceğim ben.
Evet, beni izliyorsa ona selamlar.
Al sana oturan lobo.
Ponçik TV izliyorsa bu videoyu selamlarımı yolluyorum.
Oo!
Evet, YouTuber olan herkese selamlar yolluyorum.
Çok istiyorum. Hayır diyor ya. Bak tipsiz domuzumu ağlıyorsun sen. Anca ağla.
Ya evet ya, tipsiz domuz o.